Türkiye'de seçim sistemi sürekli değişiyor ve sürekli değişmesi için yeni yeni tartışmalar alevlendiriliyor. İşte bu %50 artı 1'i 40 artı 1'e düşürelim falan filan. Cumhurbaşkanını halk mı seçsin, meclis mi seçsin? Bir de ondan önce yakın bir zamana kadar çok tartışılırdı. Bu aralar daha çok 50 artı 1 meselesine odaklanıldı tabii ki ama dar bölge sistemi ya da daraltılmış bölgeler sistemi konuşuluyordu ve AKP bu sistemi getirmeye çalışıyordu. Ancak mecliste yeterli sayıda milletvekili olmadığı için getiremiyordu. Peki bu seçim sistemleri nedir? Nasıl çalışır? Mesela şu anki kullandığımız sistem D'Hondt sistemi. Tam doğru telaffuz edemiyor olabilirim. Hani bu sistemde işte bir ilde mesela 10 tane milletvekili var. Ne oluyor? İşte %10'dan fazla oy aldığınızda bir milletvekili çıkarabiliyorsunuz. Türkiye genelinde de barajı aşmışsanız tabii ki. Mesela daraltılmış bölgeler sisteminde hani iller bazında değil de bütün Türkiye işte milletvekili sayısını mesela işte 5 ya da 10 ya da değişebilir tabii ki o kendileri belirleyeceği bir rakama göre eşit nüfusa sahip seçim bölgelerine bölünüyor bütün Türkiye. Mesela 600 milletvekili var. İşte 10'ar milletvekiline denk gelecek ölçüde 60 tane seçim bölgesi oluşturuluyor. Bunlar hemen hemen birbirine yakın nüfusta oluyor ve o bölgelerde 10'ar milletvekili ya da 5 milletvekili mi olacak? O zaman Türkiye 120 seçim bölgesine, nüfusu birbirine eşit 120 seçim bölgesine bölünüyor ve 5'er milletvekili seçiliyor her bir seçim bölgesinden. Bu durumda mesela şu an Bayburt için, Gümüşhane için ayrı ayrı milletvekilleri seçiliyor mesela. Ne oluyor? O zaman o 5 kişiyi tamamlamak için Gümüşhane ve Bayburt sanki tek bir seçim bölgesiymiş gibi seçim düzenleniyor. Ya da Artvin, Ardahan ayrı ayrı değil de Artvin, Ardahan tek bir seçim bölgesiymiş gibi seçim yapılıyor. Bu tabii ki ittifaklar değil de partisel bazda en çok oyu olan partinin işine gelen bir sistem. Çünkü bir bölgede birinci olan parti son milletvekilini alan parti oluyor. Yani mesela 5 milletvekilinin seçileceği bir seçim bölgesi için oylar hemen hemen birbirine yakın, iki partinin yarıştığını varsayarsak. Mesela %51'e %49'la siz o ilde birinci oluyorsunuz. Arada sadece %2 fark var ama siz 3 milletvekili alıyorsunuz. Diğeri 2 milletvekili oluyor. Yani siz %51 oyla %60 oranında milletvekili çıkarıyorsunuz. Bu noktada daraltılmış bölgeler sistemi ülke genelinde birinci olan partiler için biraz daha avantajlı. Ama ittifaklardan bağımsız olarak. Mesela ittifak olsa belki hani o ittifak yapan partilerin o bölgedeki toplam oyu ülkedeki birinci partiden fazla olur ve bölge bölge kendi aralarında paylaşım yaparlar ki bu dar bölge seçim sistemi için de geçerli olan bir şey. Onda da şöyle mesela hani beşer kişilik, onar kişilik değil de her bir milletvekili için bir tane seçim bölgesi oluşturuluyor. Yani 600 milletvekili var Türkiye'de, o zaman 600 tane seçim bölgesi oluşturuluyor birbirine yakın nüfuslarda. Mesela işte Türkiye nüfusu 85 milyon, yuvarlak hesap 90 milyon diyelim. 600 milletvekili var. Bu 90 milyon nüfus 600 milletvekiline denk düşecek şekilde eşit nüfuslarda parçalara bölünmesi lazım. İşte 90 milyon çarpı 600 milletvekili 150 bin kişi eder. 150 bin kişiye bir milletvekili düşecek. O zaman Türkiye 150 biner kişilik seçim bölgelerine bölünüyor ve her birinden bir milletvekili seçiliyor. Bu tabii ki yine birinci partilerin lehine olan bir şey. Çünkü birinci olan parti seçim bölgelerinin de çoğunda birincidir. O zaman meclis aritmetiğinde aldığı oydan çok daha fazla oranda milletvekili çıkarabilmesini sağlar. Ki bunun son örneğini Fransa'da gördük. Fransa'da son parlamento seçimlerinde birinci parti aşırı sağcı, işte Le Pen'in partisi oldu. Ama milletvekili sayısı bakımından 3. sırada yer aldılar. Neden? Çünkü solcular ve liberaller parlamento seçimlerinde ittifak yaptılar. Aman aşırı sağcılar fazla milletvekili kazanmasın diye ve her seçim bölgesinde ya bir solcuyu liberaller destekliyordu ya da başka bir seçim bölgesinde liberaller solcu bir adayı destekliyordu. Bu sayede her seçim bölgesini kendi aralarında paylaşarak aşırı sağcıların önünde bitirmeye çalıştılar ve çoğu yerde başarılı oldular. Fransa'da bu sistem uygulanıyor ve orada nispi çoğunluk değil de mutlak çoğunluk sistemi de var. O yüzden seçim iki turlu oluyor. Bu da şöyle. Mesela nispi çoğunlukta ikiden fazla parti yarışıyor. İşte birisi %30 oy alıyor, birisi %32 oy alıyor, birisi %35 oy alıyor mesela. %35 oy alan oradan milletvekilini kazanıyor. Ama eğer orada mutlak çoğunluk sistemi olsaydı o zaman ikinci tura gidilirdi ve %32 ile %35 oy alan partilerin milletvekili adayları ikinci tura kalırlardı. Ve Fransa'da da böyle oldu. Mesela işte o 35, 32, 30 oyları mesela o 35 oy alan aşırı sağcı birisi olsun. 32 oy alan solcu, 30 oy alan da liberal birisi olsun. İkinci turda ne oluyor? O %30 liberal kesim ya işte aşırı sağcılardansa en azından solcular kazansın deyip ikinci turda gidiyor %32 oy alan kişiye oy veriyor. Bazı yerlerde direkt daha birinci turdan %50'den fazla oy alıyorsa o milletvekili direkt yine seçiliyor. Yani önemli olan %50'nin üzerinde oy almak mutlak çoğunluk sisteminde. Nispi sistemde ikinci tur yok. Direkt en çok oy alan milletvekili seçiliyor. Aynı Türkiye'de yerel seçimlerde belediye başkanlıklarında olduğu gibi. Mesela mutlak çoğunluk sistemi bizim yerel seçimlerde olsaydı şöyle olurdu. Biz yerel seçimde işte oylarımızı verdik, belediye başkanlarını belirlemeye çalıştık ve bulunduğumuz yerde belediye başkanı %50'yi geçemedi ama birinci oldu. Ama %50'yi geçemediği için ikinci tura kalırdı. Mutlak çoğunluk sistemi olsaydı. İkinci turda mesela rakipleri kendi aralarında ittifak yapıp ikinci turda ona göre çıkabilir.
Birinci turda birinci olmuşken bir bakmışsın ikinci turda karşı taraf %50'yi geçmiş ve belediye başkanı seçilemedin gibi bir durum olurdu. Ama Türkiye'de yerel seçimlerde nispi çoğunluk var, yani birinci olan kazanıyor. İşte bunun milletvekili versiyonu ama her bir belediye sınırları değil de birbirine eşit nüfusta bölünmüş seçim bölgelerine göre düşünün. Şimdi bu sistem Türkiye'de olsaydı, yani AKP bunu getirmeyi başarsaydı nasıl olurdu? Eğer partiler kendi aralarında ittifak yapamasaydılar, ki Türkiye'de eskiden böyleydi. Bu ittifak kültürü son zamanlarda geldi. Önceden böyle bir şey yoktu. Bunu halk kendisi yapardı. Mesela işte 2014 yerel seçiminde CHP ve MHP'de şöyle bir şey vardı tabanlarında. İşte CHP'nin güçlü olduğu yerde MHP'ler CHP oy versin, MHP'nin güçlü olduğu yerde CHP'ler MHP oy versin diye tabanda böyle bir hareket vardı. Ama partilerin yöneticilerinde böyle bir şey yoktu. Her yerde herkes aday gösteriyordu. Sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu. Çatı aday Ekmeleddin İhsanoğlu oldu. O zaman böyle bir ittifak kültürü yavaş yavaş başladı. Sonra 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimleri İyi Parti, CHP, öbür taraftan MHP, AKP derken bu ittifak kültürü ortaya çıktı. Ama öncesinde böyle bir şey yoktu. Birinci olan partilere bu dar bölge, daraltılmış bölge sistemleri bayağı yarıyor. Çünkü birinci olan parti seçim bölgelerinde çoğunda birinci olur zaten. Çünkü her yerden bir milletvekili seçilecek her seçim bölgesinden ve siz mesela %51 oyla her seçim bölgesinden bir milletvekili çıkacak ve siz işte çok az farkla bile kazansanız o seçim bölgesinin %100'ünü almış olacaksınız bir milletvekili olduğu için. Daraltılmış bölgede de ilk bahsettiğim örnekteki gibi mesela 5 tane var. 3'e 2 aldınız. O zaman %60. Dar bölge sistemi daraltılmışın da ötesinde birinci olan partiye çok yarayan bir sistem. Ama işin içine ittifaklar dahil olduğunda mesela şu anki demografik yapı üzerinden düşünürsek işte bu son yerel seçimi mesela birinci olan parti CHP oldu ama ittifak bazında düşündüğümüz zaman Millet İttifakı dağıldığı için söylüyorum. Cumhur İttifakı %40 oy aldı. Aslında yine birinci. Ama ne olur mesela bir sonraki parlamento seçimine kadar CHP işte bir ittifak kurar ve o %40'lık Cumhur İttifakı'nın üstüne çıkarsa ne olur? O partiyle her bir seçim bölgesini paylaşırlar. İşte şurada ben aday göstermeyeyim, sen aday göster. Burada sen aday gösterme, ben aday göstereyim falan filan. Bu sefer işler tam tersine döner. Tabii bu parlamento için geçerli bir şey. Cumhurbaşkanlığında zaten bütün ülke tek bir seçim bölgesi gibi oluyor. Yani özetle bu durum tamamen partilerin kendi aralarındaki ittifak yapabilme ya da yapamama durumuna göre çok değişkenlik arz eden bir şey. Mesela işte Fransa örneğinde olduğu gibi birinci partisiniz ama milletvekili sayısı olarak bir anda üçüncülüğe düşüyorsunuz. Belki bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde aşırı sağcılar oylarını arttıracaklar.
Cumhurbaşkanlığını kazanacaklar belki de. Bir bakmışlar ama Cumhurbaşkanı işte az önceki verdiğim Fransa örneğinde olduğu gibi birinci oluyorsunuz ama bir bakmışsınız milletvekili sayısında üçüncü sıradasınız. Oy oranında birinci, milletvekili sayısında üçüncüsünüz. Belki siz biraz zayıflarsınız. Bu sefer başka bir güç birinci olmaya başlar. Mesela bugün AKP güçlü, ona karşı ittifaklar kurulmaya çalışılıyor. Yarın bir gün başka bir parti güçlü olur. Bu sefer ona karşı ittifaklar kurulur. Yani birinci olan partinin de aslında bir anda mecliste çoğunluğu kaybetmesini de sağlayabilecek bir sistem. O yüzden her seçim zamanı meclis aritmatiğinin tam tersine dönebilmesine de imkan sağlayan bir sistem. Bu bir yandan riskli, bir yandan da güç dengesine faydası olan da değişik bir şey. Bu sistemin tabii halk açısından birçok dezavantajı da var, birçok avantajı da var. Mesela avantajlarından en önemlisi siz direkt kendi o vekilinizi bizzat tanıyabiliyorsunuz. Sistemi daha kolay çözebiliyorsunuz ve onunla kurduğunuz bağlar daha kuvvetli olabiliyor. Çünkü sizin beldenizi temsil eden zaten tek kişi o ve onu zaten aday gösterirken direkt sizin içinizden birini aday göstermeleri lazım. Çünkü bir tek siz o 150 bin kişilik yer zaten ona oy verecek çünkü. Ve bunun gibi bir sürü avantajı var. Bir sürü dezavantajı da var. Mesela o seçilen tek kişinin belli bir politik görüşü var. O beldede yaşayan diğer o politik ideolojiye mensup olmayan diğer kişilerin temsil hakkı komple ortadan kaybolmuş oluyor. Bunun gibi bir sürü dezavantajları da var. Tabii onları tek tek sayamam. Video çok uzun olur. Ama özetle Türkiye'de böyle bir sistem olsaydı her seçim dönemi ittifakları falan derken her parlamento seçiminin ardından bambaşka bir meclis aritmetiğiyle karşılaşırdık.